9 Mayıs'ta Güney Kore'deki Incheon Üniversitesi öğrencileri okul festivali sırasında IVE'ın son performansından sonra bir daha asla idol grubu davet edemeyeceklerini söz verdiler. Raporlar sorunun idollerden değil hayranlarından kaynaklandığını iddia ediyor. Üniversite öğrencileri üniversitede çok sayıda duyuru asmalarına ve öğrencilere uzun lensli kamera getirmemeleri konusunda uyarmalarına rağmen hayranlarından rahatsız oluyor. Öğrenciler okul festivallerinin okula gitmeyen IVE hayranları tarafından bombalanmasından rahatsız olduklarını ve bu durumun festivalde kaosa yol açtığını belirtiyor. Bu hayranların üniversitenin uzun mesafeli kameraları yasaklayan katı kurallara uymamasıyla sorun daha da büyümüş durumda. Öğrencileri daha da sinirlendiren lensler bu duruma düşmemek için üniversiteye daha fazla idol davet etmemeleri gerektiğini vurguladı. Ayrıca söz konusu festivalde dikkat çeken bir diğer olaysa Yujin'in bir hayranını azarladığı endişe verici görüntülerin yayınlanmasıydı. Görünüşe göre bir hayran onları rahatsız ediyordu ve Yujin de bunu fark ederek hayranını uyardı. Bir hayran sahnenin dışında birinin varmış gibi göründüğünü, Yujin'i rahatsız ettiğini ve Won Young'un da bunu fark ettiğini ve bu yüzden Yujin'in ona böyle hissettirdiği için hayranlarını hemen azarladığını söyleyerek deneyimini anlattı. Netizenler Yujin'i kızları ve kendisini koruduğu için övdü. Performans boyunca rahatsız göründüğü için hayrana dikkat çekti. Üyelerin genç olduğu göz önüne alındığında hayranların böyle olaylar olduğunda endişelenmesi ve böyle bir şeyin bir daha olmamasını umması şaşırtıcı değil. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.